Günaydınlar. Hikayeler çok önemlidir. Çok büyüktür gerçekten. Bayrak gibidir. Hikayesi olmayan işler sonucu halka tam yansıtamazsınız. Halka duygularını indiremezsiniz. Önce hikayesini yaratmalısınız. Hatta bugünkü ekonomideki sıkıntılarımızın nedeni de hikayelerin olmaması. Halka inanacakları, güvenecekleri, peşine koşacakları bir hikayenin olmamasıdır yani. Hikayeler önemlidir gerçekten. Mesela Osmanlı İmparatorluğu'nun kuruluşuna dair de bir hikaye var. İşte Osman Gazi Şeyh Edebali'nin evine misafir olmuş. Yatak sermişler akşam. Duvarda Kur'an asılıymış. Ve bu Kur'an'la saygıdan dolayı sabaha kadar oturmuş, yatağına girmemiş, ibadet etmiş. Ondan sonra işte sabah bir hayal meyal bir rüya görmüş. Çok özür dilerim. Hayal meyal bir rüya görmüş. Şeyh Edebali'ye anlatmış ve Şeyh Edebali demiş ki benim kızımı alacaksın. Rüyasında şöyle görmüş rüyasını. Şeyh Edebali'nin yüreğinden çıkan bir nur Osman Bey'in yüreğine giriyor. Buna benzer bir şey. Oradan dal budak sallanıyormuş, kıtaları kaplayan büyük bir çınar ağacı yayılıyormuş, genişliyormuş. Bütün üç kıtayı kaplıyormuş. Şeyh Edebali demiş, benim kızımı alacaksın. Sizin soyunuz dünyaya hakim olacak gibi bir şey söylemiş. Büyük bir devlet kuracaksınız, imparator kuracaksınız, imparatorluk falan kuracaksınız vesaire vesaire. Arabadan inşallah gürültüsü gelmiyordur yani. <clears throat> Aslında sonradan mesela, sonradan artık ne zaman çıktı bilmiyorum ama büyük tarihçiler de öyle diyor. Bu hikayenin gerçekle alakası yokmuş. Çünkü Şeyh Edebali'nin kızı Orhan Gazi, Şeyh Edebali'nin kızından gelmiyor. Başka birinin, başka bir yerden geliyor. Başka birinin kızından geliyor yani. Demek ki hikaye yani insanlara bir şeyler yaratmak için, insanlara heyecan vermek için falan yaratılmış. Belki de sonradan yaratılmış hikayeler bunlar. Gerçekten yani hikaye önemli, çok önemli. Mesela derler ya, bu da gerçek mi bilmiyorum ama Hüsnü Mübarek bir seçim öncesi, düzmece yaptığı bir seçim öncesi bir meczubu çağırmış, meczubu bazen çağırmış, sohbet edermiş falan. Demiş, gel bakalım buraya demiş, ya demiş, ben mi büyüğüm yoksa Cemal Abdülnasır mı daha büyük? Ya demiş, reis demiş, sen büyüksün demiş ya. Cemal Abdülnasır Ruslardan korkardı, sen korkmuyorsun, Ruslardan korkmuyorsun. Aa, hoşuna gitmiş Hüsnü Mübarek.
Peki demiş, söyle bakalım. Ben mi daha büyüğüm, Enver Sedat mı daha büyük? Ya reis, lafım olur demiş. Sen büyüksün demiş. Enver Sedat İsrail'den korkardı. Sen İsrail'den de korkmuyorsun falan. Aa, bak demiş, sana büyük bir soru soruyorum. Peki ben mi büyüğüm, Hazreti Ömer mi büyük? Bak, ama demiş doğru cevap ver. Yalan katma bana. Ya reis lafım olur demiş. Sen büyüksün demiş. Sen Hazreti Ömer'den de büyüksün. Niye demiş, nasıl diyor, niye dayanak diyorsun? Reis demiş, reis. Hazreti Ömer Allah'tan korkardı. Sen Allah'tan da korkmuyorsun.